Merhaba arkadaşlar. Bugün hava güzel. Ee, uzun zamandır böyle bir karla, fırtınayla, soğukla cebelleşirken <laughs> Azat'a bakın nasıl mutlu. Bugün hava biraz güzel. Böyle ara ara soğuk soğuk esiyor. Gelin oğlum hadi. Aferin oğluma. Tek tek olunca kafam rahat çünkü dalmıyorlar, bir şey yapmıyorlar ama azap yanlarında oldum mu hepsi delikanlı kesiliyor. Bir köylümüz Almanya'dan geldi, arabayı kiralamış. Bu evin sahibi. Benim araba hala tamirde. Moralim bozuk. Bazı e, yorumlarda çok can yakıyor. Yani sonuçta arkadaşlar benim malım yani, ben para verdim aldım. Yani yok hurda, yok şu, yok bu. Yani biz gidip bile bile zarara girer miyiz? İmkanımız ona el verdi. Bunu videolarda söyledim. Ee, tamam L iki yüz alabilirdik, yapabilirdik ama imkanımız buna el verdi. Bunu aldık. Yani zaten moralim bozuk. Ekstradan daha da moralim bozuluyor.
Ben onlara şey getirdim.
Ne?
Ama sonra kendim veririm hangisi gelmiş. Oo.
Paça burada.
Paça mı o?
Yaman, evet.
Uğur onları biraz kenara alsana. Ben bir gelip biraz dışarıya al.
Tamam. Tamam. Gelirken köpeklerimizi de düşünüyorlar tabii.
Dedim sen köpü dışarı mı koydun?
Yaman. Sana veremiyoruz oğlum. Gel Sultan, al. Al bakayım. Sana, bak, ha, bıraktı, gördün mü? Bizimkiler yal yiyorlar. Antik Firmino ne yapıyorsun? Firmino gel. Firmino gel, al. Al kızım. Al. Oğlum attın demin, yemedin. Al. Elimi ısırma. Elimi ısırma. Tamam. Oo, sevdiniz mi? Niye sen yemiyorsun Azat? Bak Firmino yedi onu. Paça çok sevdi. Hayır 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 yapmayın. Yaman yapıyor bak. Gene ortalığı karıştıracak. Necmi abi hoş geldin.
Vallahi hoş bulduk.
Sefalar getirdin.
Aslında içeri buyursaydın ya.
Ya ayakkabıları benim sevmiyorum.
Sabahleyin böyle seni içeri alamadım.
Giyin çıkar giyin çıkar. Abla da içeriği temizliyor. Yazın artık geldiğimiz zaman daha güzel manzarada gösteririz. O evin manzarası var ya senin.
Vallahi o iyi olur, evet.
Yollar nasıl?
Vallahi iyiydi.
Kapatmamış değil mi?
Kapatmamış ya.
İyi güzel.
Ulan sizi her gün videoda görüyoruz var ya, böyle burada canlı görmek daha güzel ha.
<laughs>
Sen de şöyle yapalım, selam.
Merhabalar abi. Nasılsın?
Bomba gibi vallahi.
Oh, tamam dur dur dur. Dur yapma. Aman aman boğuşurlar. Lan tamam dur. Lan. Evet arkadaşlar ayırdık.
Zor bela ayırdık o.
Yani bu Azat ne olmuş ya? Bu Azat beter olmuş ya.
Abi azap acayip yani vallahi.
Ya bu Azat arkadaşlar. Yani bana mısın demiyor paçaya var ya yani.
Vallahi abi e, inan çok büyük.
Ama keşke orada, ama sen de bilmiyorsun ki nasıl yapacağını.
Ya ben ne bileyim.
Onlar bir kere birbirlerine şey yaptılar. Orada şöyle ensesinden çekseydin gene gireceklerdi birbirine.
Ya ben orada Vallahi ne diyeyim? Bak bu şartlar altında nasıl alıyorsun? Silah.
Evet. Arkadaşlar bu Azat ne olmuş böyle ya? Bu Azat beter olmuş ya. Ya bu, ben hiç beklemezdim bu kadarını.
Oo.
Ayıramıyoruz, bırakmıyor.
Aldı, aldı gönderdi gördün mü? Boğazına bindi.
Bırakmıyor da ayrılmıyor yani. Hırslanıyor.
Vallahi ben belki görmesem
Gene kim yaptı biliyor musun? Yaman'ın hırlamasıyla.
Yaman, Yaman, Yaman,
Yaman'ın hırlamasıyla onlar orada birbirine girdiler. Ne güzel şurada duruyorlardı.
Yaman işte.
Bak Yaman, ulan Yaman. Ulan Yaman seni en sonunda ben göndereceğim. Gel, sağ ol gel. Azat. Azat gel oğlum. Gel, gel. Hadi gel. Azat içeri gitti. Ya haliyle yani o kadar da değil arkadaşlar yani. Azat façaya bayağı bir yani zalim gibi yapmadı yani. Zalim ha geldi bak. Oğlum niye sen böyle eşeklik yapıyorsun ya? Ha Azat? Tamam sen bize kendini göstermeye mi çalışıyorsun? Tamam oğlum biz seni biliyoruz. Biraz daha büyü ondan sonra ya. Yani zalim gibi yapmıyor zalim. Zalim bir yerden sonra bırakıyor ama Azat arkadaşlar yani sonuna kadar. Yani ayırmasak girecekler. Hey, bak bak bak. Bak bak o kadar o kadar boğuştu. Bak façayı arıyorlar ha. Façayı bak şimdi Yaman'a dalıyor. Lan oğlum. Şimdi façayı şimdi çıktılar. Azat'ı gördünüz mü? Azat nasıl? Hadi gelin diyor şunu boğalım diyor. Façayı arıyorsunuz ama façayı içeri koyduk, sizi çıkardık. Normalde koymayacaktım da babam aldı götürdü façayı içeri koydu. Lan ne eşeksin adamsın sen ya. Azat gel bakayım buraya. Gel yanıma. Babası gibi atıyor tek kilidi. Sağa da dönse, sola da dönse, zıplasa da, uçsa da oraya bırakmıyor. Aynı şekilde. Babam koştu geldi ayırdık. Su döktük bir ayrıldılar tuttum. Şimdi geçen günlerde ben ayırırken işte bazı köpekler yapıyor bunu hırstan. Faça döndü. Beni bu ısırdı arkadaşlar. O yüzden faça kavga ettikleri zaman giremiyorum araya. Yani bende biraz böyle deli cesareti var. Parmaklarımı parmaklarımı araya koyuyorum. Bir gün parma parmağımızdan da olacağız. Dönecek köpeği ısırayım diye o hırsla yani köpeği ısırma kuvvetiyle benim parmağımı ısırsa parmağım kesin kopar yani. Zor bela ayırdık. Azat beter olmuş ya. Ben ilk defa gördüm Azat'ı böyle. Yaman da araya kaynıyor. Yaman'ı çekiyoruz bir daha dalıyor. Façanın dengesi bozuluyor. Nereye gittiniz lan? Gel. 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 Gel.
Dalacaklar ya. Hepsi beraber oldular, façayı arıyorlar. Azat hıncını çıkaracak. Abilerini çağırıyor, geri geliyor. Gel Yaman gel. Ulan ağzın açılmıyor. Her kavgada sen varsın ya. Her kavgada sen varsın Yaman. Şimdi öyle bir şey ki faça e, burada bir kavga ettiği zaman Yaman da olsun, Duman da olsun. Duman mesela yukarıdan koştu geldi. Yani tam anlamıyla dalmıyorlar ama yani façanın psikolojik olarak hem de denge olarak e, şeyini bozuyorlar. E, Duman bir yerden ısırmaya çalışıyor. İşte diğerleri geliyor, ona, ona sırt veriyor. Ha şimdi gittiler, oradalar. Buradan oraya yürünmez. Dizimize kadar kar batıyor. Gel buraya gel. Hadi. Gel. Ben hayatımda senin gibi bir köpek görmedim Yaman. Yani bir gün düşünemiyorum. Biri seni eline bir alsa ağzını da açamıyorsun. Seni var ya Şino köpeği bile pestil eder. Sen yine de rahat durmuyorsun. Gene de sağa sola bulaşıyorsun. Onlar gelmiyor. Evet arkadaşlarım. Misafirimiz gelmiş. Onu ziyaret ettik. Bu arada işte her şey iyi gidiyordu. Bunlar birbirine girdiler. Faça dediğim gibi yani bir Azat'ı aslında bir şey yaptı, bayağı bir fark ettirdi gücünü ama yani Azat'tan şaşırdım yani. Azat'ın bu kadar beklemiyordum. Dediğim gibi zalim gibi yapmıyor. Zalim bir yerden sonra hemen pes ediyor yani arkasını dönüyor. Gitmek istiyor. Ama Azat öyle bir şey yapmadı. Azat sonuna kadar devamını getiriyor. Gel. Gel bakayım ha, hadi gel. Gelin oğlum. Şöyle güzel bir günde her şeyi mahveden Azat ve aslında sen. Aferin benim akıllı zalim. Kavga etse bile yapma dediğim zaman hemen yapmıyor. Bırak dediğim anında hemen bırakıyor. Eşek calı. Şerefsiz calı seni. Şerefsiz calı seni. Ya aman dur. Zaten şımarma bak, kızıyorum sana. Eşek calı reis.
Sen Faça abini tanıdın değil mi? Öyle artistlik yok bedavadan. Değil mi artık? Azat Reis de az çok anlamıştır. Ama o eşek sıpası rahat durmaz. Onun ben huyuna tüküreyim. O rahat durmaz. Sen rahat duruyorsun. Eşşoğlu eşek seni. Şerefsiz seni. Diğerleri nerede? Nereye gittiler? He? Sağ ol reis. Eşek yavrusu yani. Kimin hanım? Filmino seni severken korkuyorum ha. Birdenbire köpekleri dalıyorsun, bizi ısırıyorsun. Gel Azap. Gelin oğlum, içeri koyduk içeri. Gel oğlum gel. O eşek sıpasına uymayın. O nerede? O niye gelmedi? He? O niye gelmedi Azap Paşam? Hadi gidelim gelin. Evet arkadaşlar maalesef sıkıntı çıktı. Çok fazla bir şey yok. Ayırdık. Zar zor da olsa. Hadi gelin. Azat'ın kortizonunu uyguladım. Tam sonuncusuydu. Çok kötü bir zamanda araba bozuldu. Gel bakayım gel. Gel. Gel yanıma gel gel. Öyle yan yan gelme gel. Bir şey demeyeceğim. Gel buraya. Gel. Gel yanıma. Dayağını yedin mi? Yoksa hala ne dayağı mı diyorsun? Ne dayağı ya mı diyorsun? Isırdın mı bak? Bir şey var mı? İyi öyle ağır bir şey yok. Ama bir daha öyle eşeklik yapma, beni kızdırma. Hadi yürü. Hadi yürü. Onu arıyor. Bak. Dikkat edin. Bir şey onu görse hemen hırlayıp buradan bizimkileri kaptıracak. Hıncını alacak. Öcünü alacak. Onun peşinde. Ulan Azat sen ne eşek sıpasısın. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Böyle talihsiz olaylar yaşıyoruz. Allah'tan çok büyük bir sıkıntı yok. Hemen ayırdık. Yani aslında normaline göre biraz daha uzun sürdü. Zalo'ya göre. Yani ayrılmadılar. Çok şükür ayırdık. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.